Merhaba arkadaşlar, Ankas Günlükleri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Caner Aslan. Bugünkü bölümü daha erken yayınlamak istiyordum. Ee, çekimlerini çok daha erken yapmıştım. Ama araya çok iş girdi. İşte hasat sezonu, silajlar vesaireler falan filan çok bayağı bir yoğunluk vardı. Ee, o yüzden bugüne kaldı bunun yayınlanması. Ama güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olup bizi sosyal medyadan paylaşırsanız kanalımızın büyümesine katkıda bulunmuş olur. Bizi de çok sevindirirsiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Herkese iyi seyirler.
Evet, e, Claas Jaguar sekiz yüz seksen. Şimdi çoğu insan bana şunu soruyor. Neden dokuz serisini almadın? Neden sekiz serisini tercih ediyorsun? İki makinamı da ben sekiz serisi olarak tercih ettim. Bunun sebebi şöyle yaklaşırsak, makinenin boğazındaki yani batör bölümündeki e, batör diskleri var yuvarlak. İki tane solda ve sağda. Bunlar dokuz serisinde daha kıvrımlı oluyor. sekiz serisinde V-shape dedikleri V şeklinde oluyor. Daha keskin kenarları oluyor. Bu özellikle mısır silajında daha fazla verim sağlıyor ve daha uzun ömürlü olduğunu düşünüyorum ben. Yani çoğu dokuz serisi makinenin yavaşladığı tarlalarda bizim sekiz serisi makinamız daha hızlı, daha seri gidebiliyor. Yani dokuz yüz kırk ile sekiz yüz altmış yan yana gittiği zaman ben sekiz yüz altmışın daha verimli olduğunu gördüm. İkinci olarak daha ucuz bir makina. Yani yaklaşık kırk elli bin euro yanlış hatırlamıyorsam bir fiyat farkı var ki bu da az bir şey değil. Bir de bazılarının dezavantaj, benim avantaj olarak gördüğüm arkadaki dingillerde hidrostatik sistem var dokuz serisinde. Bizim sekiz serilerinde şaftlı sistem var. Ben kara düzen mekanik sistemleri daha çok seviyorum şahsen. O yüzden arkasının benim için hidrostatik yerine şaftlı olması benim tercih ettiğim bir özellik. Bir dezavantaj söyleyecek olursam, e, biçim uzunluğunu kabinden ayarlama özelliği yok sekiz serilerinde. Yani partikül büyüklüğünü kabinden otomatik ayarlayamıyorsunuz. Aşağı inip manuel olarak ayarlamanız gerekiyor. Bir handikap olarak hangi, ne handikapı var derseniz sekiz serisinin bunu söyleyebilirim. Ama bunun haricinde dokuz serisinden bence daha üstün bir makine olduğunu düşünüyorum ben. Ki bu da çok büyük bir handikap değil bence. Çünkü biçim uzunluğu, partikül büyüklüğü sezon boyunca hemen hemen aynı devam ediyor. Yani bir kere ayarladığınız zaman Onu bütün bir sezon boyunca devam ettirebiliyorsunuz. O yüzden hani kabinde olmaması her dakika her tarla başında aşağı inip ayarlamanız anlamına gelmiyor. Bütün sezon aynı ayarı kullanıyoruz çünkü. Makinenin arkasına gelecek olursak burada Mercedes-Benz'in sıralı altı silindir altı yüz elli üç beygirlik bir motoru var. Çift turbolu, katalitik konla, e, temizleyicili bir sistem bu. Biliyorsunuz yeni Euro altı motorlarda AdBlue olması gerekiyor. Bu da AdBlue'lu bir sistem. Şöyle şeyine gelecek olursak tane kırıcı bölümüne. Şöyle kamerayı ben alayım. Burada tane kırıcımız Shredlage sistemi. Bu Claas'ın kendi patentli sistemi zaten. Claas kendi üretmemiş bu sistemi, dışarıdan satın almış ama patentini satın almış ve şu anda sadece Claas makinalarda olan bir sistem. Merkezi yağlaması var. Çift filtreli, hava filtreleri çiftli olacak şekilde. Ve telematik sistemi var bu makinede. Şimdi ben sekiz yüz altmışıma da onu ondan taktıracağım. Bu telematik dediğimiz sistem tarlada olmasanız bile makinenin içindeymiş gibi size makine ile alakalı bilgiler veriyor. Bu açıdan güzel bir sistem olduğunu düşünüyorum ben. Tablaya gelecek olursak bu da pick-up tablası. Şu anda sekiz yüz altmışın üzerinde. Aynı şekilde sekiz yüz seksene de pick-up tablası aldık. O şu an arkada bir yerde. O, o yüzden e, bunun üzerinde göstereceğim. Aynı e, üç metrelik tabla, pick-up üç yüz diye geçiyor zaten. Diğerinden hiçbir farkı yok. Model yılı sadece farklı. Bunun amacı ne? Yere devirdiğimiz soldurmalı biçim yapıyoruz çünkü biz. Yere devirdiğimiz malzemeyi yerden toplayarak makinenin boğazına sevk ediyor. Bu tablanın olayı bu. Yani bir sevk eleman, ara eleman görevi gör-, görüyor. Ee, herhangi bir biçim işlemi yapmıyor aslında. Sadece yerde biçilmiş ve kuru maddesi istediğimiz seviyeye gelmiş yemleri boğazına sevk etmek için makinenin kullanılan bir sistem bu da. Bir yeni makinemiz de bu John Deere altmış bir yirmi M serisi. Bunun amacı ne? T yedide de önceden yaptığımız gibi malzemeyi önden biçiyoruz. Ön biçim yapıyoruz, yere deviriyoruz kışlık bitki işte. Buğday otu, arpa otu, yulaf otu ya da karışık bitki her neyse onları önden biçiyoruz. Güneşte solduruyoruz. İstediğimiz otuz üç otuz dört kuru madde bandına gelmesini bekliyoruz ve demin gösterdiğim pick-up tablasıyla, e, hasadını yapıyoruz. Bunun, e, arkasına şimdi bir tane de Krone üç yüz yirmi çarpmalı soldurma sistemi olan bir bantlı makine gelecek. Ön biçim tablası gelecek. Onun Eski bizim üç altmış tablomuzdan farkı, yeni tablo üç yirmi biraz daha dar. Yolda seyir halindeyken daha avantajlı olacak. üç altmış biraz e, problem olmuyor ama yine de yani bugüne kadar problem yaşamadık çok şükür ama üç yirmi her zaman e, daha rahat olacaktır yolda. İkinci farkı da yeni tablamız bantlı olacak. Yani iki namluyu, üç namluyu tek namlu haline getirebileceğiz. Herhangi bir helikopter, pırpır, papatya tarzı bir ekipmana, ekstradan bir traktöre ihtiyaç duymadan. Eski şeyimizde, biçim tablomuzda o özellik yoktu. O açıdan çok önemli bir özellik olduğunu düşünüyorum. Bu da yeni sistem AdBlue'lu. yüz yirmi beygir nominal gücü var. M serisi aldım ben. Herkes soruyor niye R serisi almadın? Bir de M serisinin bu en düşük modeli, Select modeli. Şimdi tabii herkes R serisi alalım, bir de Ultimate paket olsun, en iyisi olsun, en yükseği olsun. Yani tabii güzel özellikleri var, bir şey demiyorum da para kazandırma konusunda bize bir avantajı olacak şeyler değil bunlar. Ne özelliği var mesela Ultimate serisinde? Bunda normal şanzıman varken Ultimate serisinde I V T şanzıman var. Kademesiz şanzıman yani. Ama bu da yıllardır John Deere'ın kullandığı bir şanzıman yani. Uydusu yok fark olarak. Uydu sonradan da takılabilir bir şey. O yüzden yine bizim için çok büyük bir handikap değil. Olmasını sadece istediğim ve olan şey ön T L S sistemi. Şurayı gösterecek olursak ön T L S, yani ön süspansiyon, ön aks süspansiyon. Bu çok önemli, konforu çok arttırıyor. T yedide de var mesela ön süspansiyon, ön aks süspansiyon. Ama New Holland'ınki John Deere kadar etkili değil açıkçası. Konfor açısından söylüyorum. Onun haricinde bu şekilde. Evet, şöyle Bismillah deyip makinemizi çalıştıralım. Standart Sebis sistem. Evet, bacamızı topluyorum. Şöyle freni çözebilirsem. Hı. Evet, becerdim. Azıcık ileri alalım. Şimdi bacayı indirelim.
Evet. Şöyle bir tura çıkalım. Bu biçer döver gibi kullanılıyor aynı. Koldan gazlı. Şöyle gaz verelim bakalım. Evet. Buradan Sebis'ten makina ile alakalı tüm verileri görebiliyorsunuz. Cruise pilot var, otopilot var. Yani gayet dolu bir makina. Şöyle, şöyle bulduğumuz yere bırakalım. Park frenimizi çektik. Gücümüzü kıstık. Bakalım burada daha ne özellikler var. Burada makinenin genel özelliklerini görüyorsunuz. İşte devir, kilometre hızın, radyatör sıcaklığı, yakıt, sayaç, ne kadar dönüm yer biçtiğin, arka kamera. Bakalım arazi sürüşünde ne varmış. Bu galiba AdBlue su mu? AdBlue hangisi acaba? Yakıt yüzde on bir, bu da AdBlue, evet.
Böyle vites ayarını yapıyorsunuz. Evet, tabloyu da aşağı indirelim.
Bunu mu çek?